Çırpınırdım Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına.
Buraya tuz atıyoruz biraz. Böyle diyoruz. Böyle diyoruz.
Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına.
Şöyle götürüyoruz. Hoppa atıyoruz. Bu da saç.
Helal.
Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına.
Azerbaycan Bakü'nün meyveli pazarından hepinize selamlar ve saygılar değerli izleyenler. Bugün meyve ve sebze fiyatlarını inceleyeceğiz. Bunun için Azerbaycan'ın meyve sebze haline geldik aslında, meyveli pazarına. Fiyatların en uygun, en ucuz olabileceği yer burası olduğunu düşünüyorum. Tabii ki çekimleri yapabilmek için özel izinler almak gerekti. Bunun için bu pazarın yöneticileri Zahit Bey ve Anar Bey'e çok çok teşekkür ederim. Sevgili dostlar, bu videoları özellikle Türkiye'den izleyen dostlarımızın Azerbaycan'daki fiyatlardan, geçim şartlarından haberdar olabilmeleri için çekiyorum. Tabii ki Azerbaycan'dan izleyen çok fazla arkadaşımız var. Onlar da memnuniyetle ve merakla bu tür videoları izliyorlar. Şimdi pazarın içine geçip sizlere fiyatları göstermeye başlayacağım ama ondan önce lütfen eğer beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Gerçekten zor şartlarda hazırlanıyor arkadaşlarım bu videolar. Bir şekilde hizmet sağlamaya çalışıyorum sizlere. Siz de değer verirseniz çok sevinirim. Şu anda pazarın içinde ilerlemekteyiz. Gördüğünüz gibi bütün mahsuller burada mevcut ve toptan satılmakta. Hemen girişte Nevruz Bayramı vesilesiyle semeniler satılmakta. Gayet güzel görünüyorlar. Geçen sene de Yeşil Pazar'a girdiğimde yine Nevruz Bayramı sırasındaydı ve semenilerle başlamıştık. Bu sene de aynı şekilde başlamak istedim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Necesiniz? Nasılsınız? Adınız?
Talih.
Talih. Ben de Uğur, çok şad oldum. Bunlar ne kadar?
1 manat.
1 manat.
3 manat.
Bunlar 3 manata. 3 manata. Bunların hepsini siz hazırlıyorsunuz değil mi? Düzeltiyorsunuz. Ne kadar zaman alıyor mesela bir tane bunu hazırlamanın?
Hərsi 2 dəqiqə.
O şahane görünüyor. Bunun fiyatı ne kadar?
Bu 7 manat.
7 manat. Çok güzel. Evet dostlar, pazarda coşku çok yüksek, enerji çok yüksek. Dostlarımız hemen reaksiyon veriyorlar sağ olsunlar. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleyküm salam.
Adınız?
Elnur.
Uğur, ben de çok şad oldum Elnur.
Şad oldum abi.
Çiçekler satıyorsunuz burada.
Çiçekler, her bir şey var.
Böyle hızlıca fiyatlarını haberdar edelim mi izleyicilerimize?
Fiyatlar abi 1 manattan 50 manata kimi.
Misal verecek olursak bunlar nedir? Adları nedir bunların?
Bunlar tülpandır abi.
Tülpan.
Tülpan gelir, bəli.
Onun ne deniyordu Türkiye'de buna?
Soğanak.
Yok.
Türkçe bilmiyorum öyle.
Ben biliyordum da unuttum şimdi. Neyse. <laughs> Anladım.
Böyle soğanak diyorlar ona.
Tülpanın tanesi ne kadar?
Tanesi 2 manat.
Bak bunlar ne kadar?
Onlar abi 5 manat.
Ne çiçeği bu?
Primula. Bunlar da primula. Onun balacası.
Balacası. Bu ne kadar bunun fiyatı?
Bunlar abi 1 manat. 80 qəpik.
Bunlar ne çiçeği?
Bunlar 1 manat 50 qəpik.
Adı ne?
Kələm, kələm.
Selamünaleyküm.
Ben satıcı.
Kolay gelsin. Adınız?
Elçin.
Satışla meşgulsünüz burada ve bu kardeşimiz meşgul.
Bəli, hamımız. Bəli, bəli.
Nasıl gidiyor işler?
Yaxşı, çox yaxşı.
Her şey yolunda.
Əla, gözəl.
Sizin çiçekleriniz de çok güzel. Çok beğendim. Misal verecek olursak bu çiçeğin adı ne?
Çox sağ olun.
Atatürk. Atatürk. Atatürk.
Atatürk bu
Atatürk, bəli, bəli.
Evet, evet.
çiçeğin adı. Aa, ben bu arada ilk defa duydum.
Türk sözü.
Ne kadar bunun fiyatı?
Onun fiyatı bağlı.
Ne kadar?
15-20 manat.
Ulu Önder Atatürk'ü hepimiz tanıyoruz, biliyoruz.
Evet, evet.
Niçin Atatürk demişler bu çiçeğe?
Kırmızı olduğundan, yaprağından görüyorsun da.
Anladım. Biraz bayrağımız isim geliyor.
Evet, o yüzden
Onun içinde Atatürk ne güzel isim koyulmuş ya, vallahi çok beğendim.
çok güzel bir isim koyulmuş, evet.
<laughs> Evet.
Türkleri sevdiğimizden o dolayı öyle bir isimleri biz koyuruq mallara.
Son olarak Türkiye'de izleyen kardeşlerinize bir sözünüz.
Türkiyə kardeşlerime sözüm budur ki, son günlərdə deprem oldu.
Evet.
Allah yardımcınız olsun. Azerbaycan'dan destek getdi, yardım getdi.
Çok şükür.
İnşallah birlikte her şey yoluna gider.
Amin. Sizin bir sözünüz aynı şekilde katılıyorsunuz sözlerine.
Ben də həmçinin qardaşımın, bəli, çox.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı işleriniz olsun inşallah.
Xeyirli olsun sizə də.
Sağ ol kardeşim.
Can Azerbaycan, can Türkiye.
Çok teşekkür ederim. Şu anda elma satılan bir yere geldik. Adınız nedir?
Selahattin.
Selahattin Bey. Memnun oldum. Ben de Uğur. Nereden geliyor bunlar? Haran'ın elması mı?
Quba alması.
Kuban elması zaten meşhur. Doğru mudur?
Evet, evet.
Kıymetleri ne şey şu anda?
1 manat qardaş.
1 manata toptan kıymetler değil mi bunlar? <laughs> Çekinme ya. Sevgili dostlar, bu pazarda çekim yapabilmek için, izin alabilmek için çok fazla çalıştım. Sağ olsunlar yetkililer çok kısa sürede izin verdiler ama buradaki dostlarımız çekim yaparken çok utanıyorlar. Canları sağ olsun, problem değil. Kuba elmasının fiyatı 1 manatmış şu anda. Selamlar, kolay gelsin. Adınız?
Sərvər.
Nasıl gidiyor işler güçler?
Şükür Allaha, yaxşı.
Elma, ayva ve armutlar var.
Alma, armudlar 50 qəpiyə. 1.50-yə.
1 manat 50 gepiye kilosu satılmakta.
50 qəpik.
Yine Guba'nın, ayvalar da Guba'nın.
Aha. O da 1.50 qubadır.
1.50 Guba'nın. Bu elmalar, bunlar da maşallah büyük büyük görünüyorlar.
Bu da 1 manat qubadır.
Şehirde bu fiyatlara bunları bulmak mümkün değil.
Deyil.
Değil mi?
Yox.
Bu meyve tereve satılan manav dükkanlarında da sizden alıp da satıyorlar. Hayırlı işleriniz olsun inşallah. Kolay gelsin. Sağ olun.
Adınız?
Adım Zaur.
Zaur, ben de Uğur. Çok şad oldum.
Allah kömək olsun.
Ne tür mahsuller, ne tür ürünler satıyorsunuz burada?
Burada çoxsu bu Dağıstan mallarıdır. Dağıstandan gəlir.
Dağıstan nedir bunlar?
Bunlar xurmadır, tumsuz.
Tumsuz hurma.
Eti tumlu, beskoçka.
Anladım.
Ha.
Ne çeye fiyatları?
Fiyatlar 10 manat, 7 manat.
Evet. Sonra devamında?
Bu Özbekistan'ındır. Adı İnnab gelir. 8 manat kilosu. Bu Ukrayna'dan gelir.
Evet.
Arix, Ukrayna.
Hı hı.
Bu kilosu 13 manatdır.
Sonra devamında
Bunlar Quba məhsullarıdır. Özümüz istehsal edirik.
Guba'nın yerli mahsulleri.
Yerli, özümüz quruturuq bunu.
Evet.
Bunlar armuddur, özümüz quruturuq. Odur, gavalı özümüz quruturuq.
Fiyatları
Fiyatlar 6 manat, 5 manat, 4 manat, 3 manat.
çok güzel.
Devamında bu yerli. O Zaqatala.
Yerli fındık. Evet.
Bunun kilosu 10 manatdır. Bu xaçmaz fındığıdır, yerli məhsuldur. Var 13 manata, var 12 manata. Yaxşısı pisi var.
Anladım. Zakatala mı haçmaz mı daha çok seviliyor?
Sevilir xaçmaz. Ha, iridir görün, ha, yaxşı sevilir.
Haçmazın fındığı. Anladım. Bunlar nedir?
Bu Zaqatala qozudur. Kilo 7 manat, ləpəsi 20 manat.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Allah kömək olsun. Sağ salamat.
Sağ olun.
Allah bizim prezidentimizi canını sağ eləsin.
Amin.
Bizimkini də Allah kömək olsun.
Amin. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ ol qardaşım. Allah Tayyip Erdoğan'a salam.
Hayırlı işleriniz olsun. Selamlar. Yorulmayasınız.
Salam, salam. Çox sağ ol, çox sağ ol.
Kolay gelsin.
Allah köməyiniz olsun.
Adınız?
Gülnaz.
Sizin mahsullerinizi tanıtmak, göstermek istiyoruz. Neler var burada, neler satıyorsunuz? Misal üzümden başlayalım.
Bu üzümlər şirin kardinal üzümüdür, qəşəng də üzümdür, şipşirin, 3 manatdır kilosu.
3 manat. Nerenin mahsulü?
Bəli, özümüzündür.
Azerbaycan hangi rayonundan?
Şamaxı rayon, Şamaxı, Şamaxı, hə.
Şamahı'da.
Şamaxı.
Sonra burada muz yani banan var.
Bunlar indi xaricdən gəlir, Afrikadan gəlir, hə, təbii ki.
Tabii ki. Ne kadar kilosu?
Kilosu 3 manat.
3 manata.
Bəli.
Sonra armutlar.
Armudlar bunlar Türkiyənindir, konfrans gedir.
Konferans armut.
Aha, konfrans gedir. Aha, 5 manatdır kilosu.
Türkiye'den geliyor. Kilosu 5 manata.
5 manatdır. Aha.
Sonra bunlar.
Bunlar özümüzündür, Xaçmazdan gəlir, Qubadan gəlir.
Evet.
Bu meşə gözəli gedir. Bu nar armudu gedir.
Hı hı. Hı hı.
2 manat 50 köpüyə budur. 2 yaşlıda da bunlar. Türkiyədən gəlir, 2 manat 80 qəpikdir.
2 manat 80 qəpiyə Türkiye'den gelen kivileri satıyoruz.
Türkiyənin, aha, 2 manat 80 qəpik Türkiyədən gəlir. Aha. Bunlar Qazaq üzümlərdir, qara qazaq üzümlərdir. Bu da şirin üzümdür, qəşəng dadlı üzümdür. 2 manat 50 qəpik kilosu.
Hı hı. Ananasın tanesi
Ananas da təbii ki, Afrikadan gəlir, ədədi 6 manat.
6 manata satılıyor.
Aha.
Ananasın fiyatı yükselmiyor herhalde. Ben geçen sene çekerken de 5 manat 6 manattı. Bir şey değişmedi.
Hə, hələ ki, stabil vəziyyətdədir hələ ki. Bunlar da pomidor, xiyar. Bunlar da öz məhsullarımızdır, Zirənindir.
Zire'nin pomidoru ne kadardı fiyatı?
Aha, Zirənin pomidorudur. Bunlar 3 manat 50 qəpikdir, bunlar 4 manatdır. Xırdalar 4 manatdır.
Yeşil biberler.
Yeşil biberlər də 2 manat 50 qəpikdir.
Çoğu mahsul Türkiye'den geliyor o zaman.
Hə, məhsullarımız hələ ki bizim Türkiyədən çox.
Hem Azerbaycan yerli mahsulleri hem Türkiye'nin.
Hə, yerli məhsulumuz da var, Türkün də məhsulu var, xaricdən də gəlir də. İndi özümüzdə biraz. Xiyar özümüzün Şəmkirindir.
Bu Şemkir'in hıyarı öyle mi?
Hə, Şəmkirindir, 2 manatdır kilosu.
2 manata.
Hə. Badımcan da Türkiyədən gəlir.
Evet.
2 manatdır kilosu yenə.
2 manat.
Aha.
Kök.
Kök də bunlar Bərdənindir, özümüzündür. 1 manat 20 qəpik kilosu.
Hı hı. Ablacığım çok teşekkür ederim. Var mı bir sözün, bir selamın Türkiye'nin izleyen kardeşlerinize?
Çox sağ ol. Sağ ol. Çox sağ ol. Salam göndəririk hamısına. Allah canlarına sağlıq versin. Türk qardaşlarımıza, Türk bacılarımıza.
<laughs> Sağ ol. Evet. Çekime devam ederken biraz acıktık. Azat dostumla beraber devam ediyoruz. Burada pazarlarda olmazsa olmazı peraşki. Bizdeki simit neyse aynı şey değil tabii ki ama bizde simit her yerde bulunabildiği gibi peraşki de Azerbaycan'ın, Bakü'nün her tarafında bulunabilen bir şey.
Aha.
Selamlar, kolay gelsin.
Salam, salam, çox sağ olun.
Yorulmayasınız. Ne pişiriyorsunuz?
Bu bizim piraşkimizdir.
İçinde ciğer var öyle mi?
Bəli, bəli. Bir də kələmli var.
Başka neler oluyor içinde? Kelemli, sonra?
Kələmli var, hot dogumuz var. Peremeçəmiz var, kotletlə olan.
Anladım. Böyle kıymayla falan olanı var mı?
Var, var, o da var ciyərlə.
Evet sevgili dostlar, peraşki yeme usulünü göstereceğim şimdi sizlere. Önceden bir ısırık alıyorum. Biraz içini açmaya çalışıyorum. Çok sıcak şu anda. Buradan biraz da böyle acıka döktüm. İçinde böyle patatesi var. Farklı farklı çeşitleri var biraz evvel duyduğunuz gibi. Bu patatesten olan çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Maşallah.
Aa, sizlərdə nasıl diyorlar? Afiyet olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun. <laughs>
Peraşkimizi afiyetle yedik. Şimdi de döner satılan bir yere geldik.
Azərbaycan dönəri.
Selam, kolay gelsin.
Selam selam, hoş geldin.
Nasıl gidiyor işler?
Elə də yaxşı, iyi.
İyi, çok şükür. Komple sen kendin hazırlıyorsun. Hazır almıyorsun değil mi?
Elə. Yok yok abi. Kendim hazırlıyorum. Azərbaycanda hazır olur, hazırın tadı olmaz.
Var mı bir usulü, var mı bir böyle özelliği, değişikliği?
Tadına baksan bilərsən abi. Ekmek arası 150 gram.
Ekmek arası 150 gram.
150 gram. Sırf 150 gram.
Ne kadar? Fiyatı ne kadar?
Fiyatı 2 manat 50 kəpik. Ekməklərimiz də böyükdür.
Oo maşallah bayağı büyükmüş.
Mayonezi kendim hazırladım. Şaurma mayonezi diyorlar buna.
Daha önceden bununla, Gutap'la alakalı videolar çektim.
Bu bizim milli yeməyimiz. Milli.
Bu sefer de göstermek istiyorum. Milli yemek Gutap.
Milli yeməyimiz qutab.
Neyden hazırlanıyor?
Bu qarından oluyor.
Nasıl hazırlanıyor? Karın dediğimiz şey mide.
Mide.
Meydə, bəli, meydələ oluyor, ətlə oluyor, göyərti ilə oluyor.
Mide.
Sonra qoy birini yapayım.
Göyərti koyuyoruz.
Bir tane mahnı oxu, bir olsun.
Böyle koyuyoruz.
Sağ ol.
Çırpınırdım Karadeniz, baxıb Türkün bayrağına, ah ölmədən bir görsəydim, düşə bilsəm toprağına.
Bura tuz atıyoruz biraz. Böyle diyoruz. Böyle diyoruz. Şöyle götürüyoruz. Hoppa atıyoruz. Bu da saç.
Helal.
Ah ölmədən bir görsəydim, düşə bilsəm toprağına.
Helal olsun sana. Teşekkürler. Sağ olasın.
Böyle diyoruz. Abi bir tanesini yiyir misin?
Heh. Bir alkışlasaydım be. Evet.
Tadına bakır mısınız abi?
Tamam hadi bir tane de onun tadına bakalım.
Hansından istiyorsunuz?
Ben göğ istemiyorum.
Yok istemez.
Patatesli olur, etli olur.
Yağ vurayım mı?
Biraz da yağ vur sana zahmet.
Yağ öyle yağ vuruyoruz. Sonra bizde bu da bizim sumak.
Sumak.
Sumak. Böyle diyoruz.
YouTube'da ne yazsa baxın.
Böyle büküyoruz abi.
Evet.
Böyle götürüyoruz.
Sana da afiyetle yiyoruz.
Afiyet olsun abi.
Nuş olsun abi bir daha.
Sağ ol, teşekkür ederim. Selamlar, kolay gelsin. Adınız?
Elmirə.
Elmira Hanım.
Bəli.
Ben de Uğur çok şad oldum.
Çox sağ ol.
Hemen sizin tezgahınızı tanıtmaya başlayalım.
Bu, bəli.
Keşniş.
6'sı bir manatdır.
6 adedi böyle 6 adedi 1 manata satılıyor.
Hamısı, nə göy var oğul, hamısı iyiydi.
Gördüğümüz ne varsa 6 adedi 1 manata satılıyor.
İndi bu 60 qəpik, 70 qəpikdir.
Bu 70 kepik bir adedi mi böyle?
Bəli, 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 bir ədədi belə. Bu hələ balacadır biraz. 70 qəpikdir, 60-a da gedir.
Anlaşıldı. Tamam.
Bu da 20 qəpik.
20 kepik. Bu nedir?
Reyhan.
Reyhan.
Bəli.
Sonra ablacığım burada sırasıyla adlarını diyebilir misin? Turp, tamam. Sonra
O türşəngdir.
Turşenk.
Hə.
Sonra
Bu ıspanaqdır, şumu.
bu.
O dağ keşnişi.
Bu da dağ keşnişi.
Bəli, oğlum.
Sonra
Bu şumudur, ıspanak.
ıspanak,
Bəli. Bu vazaridir.
vezeri,
Bəli. Bu soğandır.
vezeri,
Vazari.
taze soğan.
Bu şivitli, o da keşnişdir.
Anlaşıldı. Bu şüğüt. Ceferi, ceferi
Cəfəri. Cəfəri bu gün biraz azdır ona görə.
az var, öyle mi? Onun da 6 adedi 1 manat.
Bəli, bəli oğlum.
Çok sağ olun. Hayırlı işleriniz olsun.
Allah yenə də sizin hökumətimizin canını salamat eləsin.
Teşekkürler.
Olmasaydı bizim balalarımız elə müharibədə hamısı.
Hepimiz birlikte inşallah daha güçlüyüz.
Sağ ol oğlum, sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Allah pis gün sizə qismət eləməsin.
Amin. Sağ olun.
Turşuların satıldığı bir tezgaha geldik. Burada hanımefendi adınız nedir?
Salam aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş gəlmisiniz. Adım Səmayedir. Qusardan gəlmişəm.
Semaye.
Ləzgiyəm, hə.
Ben de Uğur, çok şad oldum Semaye ablacığım. Sizin mahsullerinizi tanıtmak istiyorum burada.
Hə.
Böyle baştan başlayalım. Bu ne turşusudur?
Bu ağ kələm sayılır bu.
Akkelem.
Hə.
Kilosu ne kadar?
1 manatdır kələmləri, hamısı kilosu 1 manat.
Bu kelemlerin hepsinin fiyatı 1 manatlık kilosu.
Kələmlər hamısı 1 manat. Hə, hə.
Bu sarımsak, sarımsak turşusu öyle mi?
Bu sarımsaqdır. Hə.
Aa, güzel. Bunun fiyatı 4 manat.
4 manata. Hə, hə.
1 kilosu 4 manata.
Hə, hə.
Hıyar turşusu
Xiyar 2 manata.
2 manat.
Hə, hə.
Sonra devam edecek olursak pomidor
Pomidor. Hə. O da 2 manatdır.
kilosu 2 manata.
Hə, hə.
Daha farklı burada herhangi bir turşu var mı?
Başqa yarpaqdır.
Bu yapraklar 2.50'ye.
Hə, 2.50-yə. Hə.
Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol. Allah kömək olsun.
Kolay gelsin. Sağ ol.
Sağ ol.
Pazarda bana eşlik eden Azat dostumuz var, kardeşimiz var. Çok sağ olsun, burada neyin nerede satıldığını bir şekilde bana göstermeye çalışıyor ve yardımcı oluyor.
Allah Türkiyəmizi qorusun.
Evet dostlarım, gezmeye devam. Mümkün olduğunca sizlere hem ürünlere hem de fiyatları göstermeye çalışıyorum. Apelsin de deniyor, doğru mu?
Apelsin portakaldır bu.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Adım Elçindir. Bu apelsinlər Misir apelsinləridir.
Mısır'dan geliyor öyle mi?
Misirdən gəlir, hə.
Evet. Ne şeydir?
Bunlar 1 manat 90 qəpikdir.
Bunlar İran'dan geliyor.
İrandan gələn apelsinlərdir.
Bunun kilosu ne şey?
Bunların kilosu 1 manat 50 qəpikdir. Türkiyə Türkiyədən gələn portağallardır bunlar, qəşəng portağallardır.
Türkiye'den gelen portakallar. Güzel.
Ya, bunların qiyməti 2 manat 50 qəpikdir. Türk mandarin də var.
Aha.
Mandaroza deyən bir şey var.
Evet.
Ha, bu da qəşəngdir.
Bunun kilosu?
Bunun kilo 2.50-yədir.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Salamat, Allah can sağlığı versin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Bütün müsəlmanlarımıza.
Amin. Adınız?
Adım Vahid. Salam salam.
Vahit.
Vahid, bəli, Vahid.
Ben de Uğur, çok şad oldum Vahit abicim.
Sağ olun, sağ olun. Mən də şad oldum.
Bu soğanlar nereden geliyor?
Bu soğanlar bizim öz yerli soğanlarımızdır.
Hı hı. Hangi rayonun?
Azərbaycan məhsuludur. Ağdam rayonu, Ağcabədi rayonundan, Xaçmaz rayonundan öz Azərbaycan məhsuludur, öz əkinlərimizdir.
Ağdam rayonundan geliyor. Evet. Hı hı. Evet. Bunlar toptan satılıyor anladığım kadarıyla, yoksa kiloyla da satılıyor.
Yerli məhsullardır. Topdan satılır, belə kilo ilə də satılır. 5 kilo da satırıq, nə bilim 30 kilo da satırıq, 10 kilosu da var.
5 kilosu da var, büyüğü de var. Hmm.
Belə satırıq.
Bu soğanların kilosu ne kadar şu anda?
Kilosu 10 kilo.
10 kilo, tamam.
10 manat, 10 manat.
Neçeye? 10 kilosu 10 manata.
10 manat. Kilosu 1 manat.
Kırmızı soğanlar.
Qırmızı soğanlar eyni Ağdam soğanıdır, yerli məhsullardır.
Evet.
5 kilosu var, 7 manata var, 5 manata var.
Hı hı. Bu nerenin patatesi?
Bu
Kartof diyelim.
Pakistan
Pakistan kartofu.
kartofu.
Kilosu ne şeydir?
Kilosu 1 manata. Bunlar Tovuz. Azərbaycan Tovuz rayonu.
Tovuz kartofu.
Kilosu
Kilosu 1 manat 20 qəpik. Bunlar da Azərbaycandır, Cəlilabad rayonudur.
kırmızı patates mi diyelim buna?
Bəli, qırmızı patates, qırmızıdır, bəli.
Bunun kilosu ne kadar?
1 manat Cəlilabad kartofu, Cəlilabad rayonu.
1 manat. Türkiye'den pek gelmiyor herhalde kartof.
Pek az-az gəlir.
Öyle mi?
Var. Türkiyədən gəlir.
Bunlar Türkiye'nin mi?
Türkiyənin, bəli, Türkiyənin.
Anlaşıldı. Bunlar
1 manat 10 qəpik. Davamlı gəlirdi Türkiyədən.
aha,
Dəprəmlə bağlı Türkiyədən azaldı, kəsildi, gəlmədi.
Kesildi tabii haliyle.
Bu çəkilişdən də istifadə eləyib, bu dəprəmlə bağlı mən qardaş Türkiyə xalqına başsağlığı verirəm.
Hı hı.
Bu ölənlərə Allahdan rəhmət diləyirəm. Yaralılara acil şəfa diləyirəm.
Amin.
Allah Taala heç ölkənin, heç bir xalqın başına gətirməsin. Bu bizim qardaş ölkənin, qardaş türk qardaşlarımızın başına gəldi. Allah axırını xeyir eləsin.
Amin.
Sana da uğurlu yollar, uğurlu gəzimlər.
Allah razı olsun.
Var ol.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Var ol.
Evet sevgili dostlar, bugün meyveli pazarından, toptan pazarından sizlere aktaracaklarım bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım merak edenler için bilgilendirici, açıklayıcı bir video olmuştur. Hatırlatmakta fayda var. Gerçekten çaba harcıyorum, emek harcıyorum ki sizlere bir şekilde kaliteli, düzgün videolar çıkartabileyim ve tabii ki bunun mükafatlandırılması sizin sayenizde oluyor. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.